Arkadaşlar herkese selam. Bugün sizlerle birlikte rahat kıyafetleri alacağız. Evet arkadaşlar, heyecanlıyım. Acaba nasıl olacak? O yüzden videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk önce bu çiçek kolyelerini alıyoruz. Kombinime de böyle yakışacak. Alalım. Ondan sonra bu çiçek kolyesini de alıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Zaten ben rahat kıyafetlerin çoğunu almıştım. Birazcık kalmıştı. Şimdi de sizlerle onları alalım. Ama benim herhalde param yetmeyecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere benim param yetmedi. Yine yetmedi. O kadar para topladım. Yine yetmedi. O yüzden birazcık para toplayacağız arkadaşlar. Hemen gidelim. Yani böyle şeyler oluyor maalesef. Neyse ben şuradan ışınlanacağım. Arkadaşlar birazcık yani böyle sorunlar oluyor. Kusura bakmayın. Ben birazcık para toplayıp geliyorum. Arkadaşlar ben birazcık daha para topladım ama tam şu anda paramız yetmiyor maalesef. Şimdi hemen birazcık daha toplayacağım ama onları da sizlerle birlikte toplayalım dedim. O yüzden kaydı açtım ve benim 3 tane geldi arkadaşlar. 1900 diyorum. Pardon. 2019 pet geldi. Yani daha doğrusu pet pot. Onları da videomun içinde bir tanesini açarız artık. Acaba içinden ne çıkacak diye beklediğinizi biliyorum. Hemen bunu da yapalım. Bu arada kanala en sevdiğiniz renkleri yazmayı unutmayın. Yani. Arkadaşlar ondan önce kanala like atıp abone olmayı da unutmayın. Her şeyi zaten unutmayın. <laughs> Ve bu da son pizzamız arkadaşlar. Şimdi sürpriz kutu da geldi. Ben sürpriz kutunun içinden ne çıkacak? 1, 2, 3. Arkadaşlar şaşırmadık. <laughs> Zaten. Ve arkadaşlar açalım mı? Gelin açalım. Ben yine dayanamadım. Açacağız. <laughs> Gelin şurada oturalım. Hı. Açıyoruz şimdi.
Geldi. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3. Arkadaşlar gotik kedi çıktı. Zaten bana geçen gün de gotik kedi çıkmıştı. O yüzden çok şaşırmadım yani. <laughs> Hemen burada gotik kedimizi gösterelim. Nerede? Ve burada arkadaşlar gotik kedimiz. O da bizim ailemize girdi yine. Bu arada hediyeni kap veya bana yardım et videolarımdan istiyorsanız bu videoya 5 like atmayı unutmayın. Ben yine birazcık daha para toplayayım, sonra görüşeceğiz. Ve arkadaşlar herhalde bu sefer bitiyor çünkü bir tane daha hediye kutusunu almak üzereyim. Ve elmaslar hediye. Ve arkadaşlar son 700 altınım kalmış. Onu da hemen tamamlayalım. Sonra son şu saçımızı da alıyoruz. Nereye daha? Bu saçı alacağız. Sabah tekrar yani uyandım. Bana bolca altın geldi. Anlamadım. <laughs> Gitti. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Bu aralar yaz geldi arkadaşlar. Ben çok sizinle yani video atamıyorum. Kusura bakmayın. Yani çok fazla içerik bulamıyorum. Yani gerçekten. O yüzden bu videoyu hem en sevdiğiniz rengi hem de nasıl içerikler atayım onu da yazmayı unutmayın. En çok sevilen içeriği atacağım derken benim şeyim geldi. Neredeydi? Ha. Burada param. Hemen arkadaşlar LOL şeyi de geldi bu arada böyle. Satla bir eşya var böyle. <clears throat> Ve arkadaşlar artık başlayabiliriz. Neredeydim? Alıyoruz. Benim saçıma şu anda hiç yakışmadı ama yani genel olduğu için maalesef almamız gerekiyor. 1, 2, 3 aldık. Ve 456 tam 456 TL'm kaldı. Ve bir tane daha biz petbot açabiliriz. Ve geldi. Ve geldi. Aha da geldi. Birazcık ondan geriye sayacağım arkadaşlar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Arkadaşlar neon kedi çıktı. Nadir utangaç. Tabii ki de arkadaşlar yine ne çıkmadı sizce? 2019 peti ama neyse güzel yani. Şimdi petimiz nerede hemen bakalım.
Bu arada ne çıktığını unuttum derken unutmamışım. Neon, kedi ve köpek arkadaşlar ve size şunu söyleyeceğim. İstediğiniz petler varsa arkadaşlar şimdi çevireceğim. Yani daha doğrusu böyle. İstiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Yani şöyle. Böylesine yani örnek vereyim. Gotik kediye şunu veriyorum gibisinden söyleyebilirim. Bu arada arkadaşlar efsanevilere efsanevi ve Sima var. Yani mor blob mor blob arkadaşlar. Ayıcık isterim, onu söyleyeyim. Neyse 1, 2, 3. Yani arkadaşlar bolca hayvanım vardır. Hele ki sultan papağanları. İstediğiniz varsa verebilir. Mesela 2019 tavşanları. Yani mesela kapibaralar, baykuşlar, gotik kedi. Ondan sonra neon kedi. Şimdi bir de arkadaşlar lütfen bir de hip hopçu tavşan. Yani lütfen hip hop tavşanı verin. Rica etsem. Şimdi efsanevilere geldik. Ben direkt efsanevi böyle arkadaşlar. Benim çok efsanevi yok. Ve Sima. Arkadaşlar lütfen Sima'ya selam, selam Sima. Selam Sinem. Lütfen arkadaşlar Sima'ya ayıcık verin. Duymasın arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yoksa beni çok pis yapar yani. Sinem bir şey mi dedin? Yok yok Sima, bir şey demedim. Neyse arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.